Herkese merhabalar. Bugün size kitaplığımızdan çok sevdiğimiz kitapları tanıtmaya başlıyoruz aynı zamanda. Bugün için seçtiğimiz iki güzel kitabımız var. Sara Şahinkanat'ı sevmeyen çocuk yoktur sanırım. Sara Şahinkanat'ın kitaplarından olan Üç Kedi Bir Dilek ve Yavru Ahtapot kitapları hakkında, Yavru Ahtapot Olmak Çok Zor kitapları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü çocukların gerçekten çok hoşuna gidecek ve çok sevecek kitaplar. Şimdi büyüdüklerinde hep diyoruz çocuklar neden kitap okumuyor? Çocuklar çünkü birincisi evlerinde kitap görmedikleri için, kitaplık gibi şeyler görmedikleri için, ikincisi ebeveynlerinin elinde kitap görmedikleri için, üçüncüsü de küçük yaşlardan itibaren onlara kitap okunmadığı için, ellerine kitap verilmediği için, hep bir şeyleri okumalarını büyüyünce beklemek için, bir şeylerin olmasını büyüyünce yapmak için. Yani bunları beklediğimizden dolayı büyüdüklerinde de artık kitap okuma gibi bir alışkanlıkları olmuyor. Benim bu konuda en çok dikkat ettiğim konulardan biri çocuklarıma kitap sevgisi kazandırmaktı. Kendim çok seviyorum. O yüzden onların da hep sevmesini istedim ve doğdukları andan itibaren onların yaşına uygun kitaplar hep aldım ve onların şu an evde en az benim kadar bir kitaplıkları var. Şimdi buradan sevdiğimiz kitapları size örnek olsun diye tanıtacağız hep. Sara Şahinkanat'ın Üç Kedi Bir Dilek kitabında gördüğümüz gibi 3 tane kedimiz var. Yapı Kredi Yayınları'nın çok güzel kitapları bunlar. Yapı Kredi Yayınları'nı bu konuda çok beğeniyorum. Burada 3 tane arkadaş olan kedimiz var bizim. Ve bu kedilerimizin başından geçen çeşitli serüvenleri anlatıyor Üç Kedi Bir Dilek kitabı. Çok güzel görsellerle de desteklenmiş bir kitap. Ciltli aynı zamanda. Ciltli kitapları da benim gibi daha çok seviyorsanız diğerlerine göre tercih edebilirsiniz. Görsellik biliyorsunuz belirli bir yaşa kadar çocuklarda yazıdan daha önemli. Piti, Pati ve Pus'un gördüğünüz gibi serüvenlerini anlatan kitapların ilki. Üç Kedi ve Bir Dilek kitabı. Çok beğenerek okuyoruz. Çok severek, bıkmadan okuyoruz. Yavru Ahtapot Olmak Çok Zor da gerçekten çok inanılmaz bir eğlence kitabı. Çok eğleniyoruz bunda. Kitaplar hem sosyal mesaj vermesi açısından hem de çocukları gerçekten hem görselleriyle hem içeriğiyle eğlendirmesi açısından çok güzel. Bu kitabımızda da yine küçük bir yavru ahtapotumuzun hissettikleri, yaşadıkları ve sonunda da yine kendisine çıkarttığı dersler var. Bu konularda da yine çok eğlenceli bir kitap. Size tavsiye ediyorum. Sara Şahinkanat bizim favorilerimizdendir. Yapı Kredi Yayınları da her zaman zevkle takip ettiğimiz yayın evlerinden biridir. Herkesin zevkle okumasını tavsiye ederim. Hoşça kalın.